Tiyatrodan sinemaya, konserden festivallere, sanat adına yükselen sesler yeniden bütün şehirleri saracak. Temmuz ayında kısıtlamaların sona ermesiyle her biri yeniden sanatseverleri ağırlayacak.
Pandemi sürecinde e, hepimiz kültür sanata çok aç kaldık. Biz de kısıtlamaların kalkmasıyla dolu dolu bir program hazırladık ve sanatseverleri kültür sanatla buluşturmayı hedefliyoruz.
Sanatçılar o çok özledikleri sahnelere, halk da sanat etkinliklerine yeniden kavuşacak. Organizasyonların biletleri de satışa çıkmaya başladı. Başlar başlamaz da büyük ilgi gördü.
İlk etkinliğimiz üç Temmuz'da e, Büyük Ev Abluka'da biletleri çok çok hızlı tükendi. Yaklaşık bir saat içerisinde biletler tükendi. Dolayısıyla e, öncelikle bütün izleyicilerimize çok çok teşekkür ederiz.
Uzun bir aranın ardından yeniden başlayan etkinliklerde yoğunluğun yaşanmaması için de önlemler alındı.
Online'dan satıyoruz ve fiziki bilet kullanmamayı e, tercih ediyoruz. Pandemi e, pandemi kuralları çerçevesinde bunun çok daha sağlıklı olduğunu düşünüyoruz.
Aylar sonra ilk kez kapılarını aralayacak etkinliklerde sınırlı sayıda oturma düzeni uygulanmaya devam edecek. Maske ve mesafe kuralları da aynı şekilde sürecek.
Pek çok farklı noktamızda iki tane müzisyenden oluşan ve ağırlıklı olarak klasik müzik icra edecek e, gruplarımız olacak. Yani buralarda yürürken her dakika bir yerden müzik sesi duyacaksınız. Bunun yanında tarihi su kulemizin önünde açık hava film gösterimlerimiz olacak.
Özellikle yaz döneminde sanat coşkusu sokaklara da taşacak.
Temmuz ayının sonuna doğru programımıza stand-up performansları da eklenecek. Ağustos ve Eylül aylarında da biraz daha büyük çaplı müzik etkinlikleri planlıyoruz.